Nasıl gidiyor hayat? Serkan nasıl? İyi görünüyorsunuz.
Serkan iyi, koşturuyor. O ayrı yerden çalışıyor, ben ayrı yerden.
Ya, evet, haklısın.
Yani hayat öyle zaten koşturmayla akıp geçiyor ya.
Evet.
Şu aralar o da o modda, ben de o moddayım. Fethiye'ye geçti o biraz.
Tamam.
Aaa, orada bir mekânımız olacak bu yaz.
Ay, harika.
Evet, evet, onunla ilgileniyor. Onun ko- biraz şeyiz, eee, ikimizin çünkü son günlerde konusu uzak ilişki yaşıyoruz kocam ya falan diyorum böyle ama şey, ben işten fırsat buldukça gidiyorum. O da aynı şekilde buldukça geliyor. Bir de çok sevdiğimiz bir yer. Emm, hem orada hep bir ayağımız olsun istiyoruz.
Evet.
Ege'yi seviyoruz, özellikle Fethiye tarafını çok seviyoruz bayıla bayıla. Eee, Dalaman'a dedik yerleşelim, havalimanından gidip geliriz.
Hii, çok iyi fikir.
Hani en azından Dalaman'da yaşayalım, oraya bir önümüzdeki yıl falan, eee, zamanımızı ayıralım istiyoruz. Çünkü çok yoruldum, çok yıpranıyorum. Hani vardır ya hassas kalpler için, eee, dünya bazen cehennemdir diye.
Evet.
Yani gerçekten bazen bu gücü kendimde buluyorum, bazen bulamıyorum. Her zaman herkes a- aynı seviyede ve aynı güçte iyi ve güçlü olamıyor bazen.
Evet.
Ve bunun aslında bana bütünüyle zarar verdiğini görmeye başladım son zamanlarda. Çünkü şeyim, yıpranmışlığım üretkenliğime artık böyle, eee, şey vurmaya başladı.
Evet. Etkiliyor.
Çünkü, aaa, böyle hayalet gibi gezdiğim anlar, eee, oluyor. Ne yapacağımı bilmediğim anlar, hani, eee, çok fazla oluyor. Önümü göremiyorum.
Evet.
Bunlar insanı, ııı, zaten bir girdaba sokan şeyler. Sanki aşağıya doğru emiliyorum ama bitmiyor da. Oraya da ölmüyorum da yaşamıyorum da yani.
Evet.
Hayat böyle gidiyor şu aralar.
Ya zaten gördüğüm kadarıyla, eee, imkanı olanların, eee, alternatifi olanların bir hepsi, her hepimizde bir İstanbul dışına gitme heyecanı var gerçekten.
Hepsi delirdi. <chuckles> Evet.
Sosyal medyada da çok görmeye başladım. Daha dün gene gördüm, bir çift evini toplamış. Biz artık İstanbul'dan gidiyoruz, işte deniz kenarında bir sahil kasabasına yerleşiyoruz. İstanbul eksi iki yazabilir diye. Bana bir romantik geldi. Yalan söylemeyeyim.
Yani fikir olarak romantik de uygulaması ilk başta çok zor bir şey bence.
Evet. Sonu ne olur bilmiyorum ama bana her yeni başlangıçlar, her böyle bir evin toplanıp tekrar yeni bir yerde o kolilerin açılması, ev toplanırken bir ayıklanması, koliler açıldığında bir daha ayıklanması. Böyle, e, iyi bir şeymiş hissiyatı veriyor açıkçası.
Onun anlamı bence daha yeni Serkan'la konuştuk. Eee, ben de bunu çok severim. Hatta ona bunu söyledim. Şimdi tabii ki bir ev tutacağız, orada da bir şeyler olacak.
Evet.
Evimizi tutacak. Bugün hatta tutacaktı.
Ya.
Dedim ki ne kadar güzel, yeni eşyalar bir yerlere gidecek, bir şeyler olacak.
Evet.
Hani ben getireceğim, eşyalarımı koyacağım, işte Marla gidecek, hayvanlarımızla ilgili konuşuyoruz.
Heyecan. Evet.
Dedim bu aslında yeni böyle bir başlangıç gibi, çok güzel.
Evet.
O da hiç sevmez öyle gitsin, çanta götürsün, açsın falan filan.
Ha. Erkekler genelde sevmiyor ama.
Genelde böyle şeyleri sevmez.
Evet.
Ba- bana da mesela hep çok heyecanlı gelir.
Bana da.
Çünkü yeni bir şeye başlıyorsun.
Evet.
Hiçbir şeye başlamasan bile O eşyalarını taşıdığın yerde yeni bir şeye başlıyorsun ve bu çok heyecanlı.
Evet. Kesinlikle geçen sene benim Evet, ben de geçen sene bunu yaşadım Kuzey Ege'deki eve taşıma sürecinde. Güçlü de bana diyordu, sevgilim bir kere de araba boş gidelim ya. Ağzına kadar dolu ama arabada bize zor yer kalıyor falan, böyle tıkış tıkış gidiyoruz.
Asla.
Ama ben, ben mesela çok heyecanlıyım yani bunun için. Erkekler daha yoruluyor tabii haklı olarak.
Valizden nefret ediyorlar sanki genel olarak.
Evet ama günün sonunda kurduğumuzda o dünyamızı böyle iki sevgili biz de böyle baktığımızda ya dedik ne güzel bir şey başardık.
Evet.
Hani ne kadar güzel oldu. E, o yüzden siz de bence çok keyif alacaksınız hikayeden.
Ondan eminim. Ben zaten böyle bakarken, işte, o ilk bana bir şeyler gösterdi ve ben Fethiye'ye gittim, gittim.
Evet.
Tamamen erkek, eee, zekâsıyla donanmış böyle yerler bakıyoruz. Buraya döndüm, "Aşkım bir saniye lütfen bekle." dedim. Hemen böyle birkaç tane link attım. Direkt onlardan bir tanesini beğendik ve hallettik. "Merak etme, ben hepsini" dedim, "organize edeceğim."
Tamam.
Çünkü onların, eee, açken, valiz toplarken falan sinirleri çok çekici olmuyor.
Değil mi? Orada kadın gücüne çok ihtiyaç var.
Evet, ben bazen <exhales> derin nefes alıp hızlı hareket ederek kızdığımı belli ediyorum. O zaman güzel, uzaklaşıyorlar.
Evet. İşte yuvayı dişi kuş yapar doğru ama biliyor musun?
Evet, kesinlikle.
Her şartta doğru yani. O yüzden bu heyecanlar güzel. Ben de şimdi yaz geliyor ve yine Kuzey Ege'ye doğru yola çıkacağız. Tabii artık araba o kadar dolmayacak. Düzenin oturunca küçücük bir çantayla gidiyorsun.
Evet.
Çünkü zaten bütün eşyaların orada. Ama gene de şey güzel geliyor bana yani. Ne eksikti orada? Şimdi buradan ne götüreceğiz? İşte çanta, küçük çantalarımızı hazırlayalım. Orada bir hani iki ay, iki buçuk ay yaşam.
Ay, çok güzel.
Sana aslında hayata dair değil ama sana dair şöyle bir şey sormak istiyorum. Melek Mosso olmaktan razı ve mutlu musun?
Bir aralar değildim. <chuckles> Böyle, eee, kendi içim içimde devinimlerim vardı sanırım.
Neden?
Öyle bir döneme denk geldim. Çünkü bunu mu istiyorum, ne istiyorum? Hâlâ var bu arada ne ne olursa olsun. Ben biraz, eee, çelişkileri severim. Kendi içimde çelişmeyi. Öyle bir yapım var. Yine bazen oluyor, olmuyor değil. Duygu dalgalanması yaşayabiliyorum bununla ilgili ama Evet, evet.
Olmazsa garip değil mi ama ben de tam tersini düşünüyorum zaten.
Eee, yani onu yaşadığım anlar oluyor ama şu aralar değilim. İyi ki Melek Mosso'yum. Hani, çünkü daha iyi bir şeyler yapabilmek için artık, eee, bir şansım var. Daha çok, daha büyük şansım var.
Evet.
Daha çok insana ulaşabilirim. Zaten mü müziğin iletişim gücü ve birleştirici gücü, eee, sonsuz.
Evet.
Bununla ilgili konuşmaya bile gerek duymuyorum. Onun dışında dediğim gibi insan olarak, bir figür olarak da artık, eee, sosyal sorumluluk olsun, eee, ya da başka bir konuyla ilgili olsun, eee, bir şeyler yapabileceğimi, daha çok bir şeyler yapabileceğimi bilmek, Melek Mosso olduğum için memnun olmamı sağlıyorlar desem yeri. Ama bu, eee, auramdan, enerjimden, eee, var etmeye çalıştığım, arayışında olduğum karakterden de memnunum.
Zaten ben stabiliteden çok ürküyorum mesela. Bir insanın, eee, böyle düzenli depresyonda, düzenli şikayetçi, düzenli mutlu. Hani anladın mı? Her duygunun sürekliliği fazla olduğunda.
Ben sinsilik seziyorum ya orada, bir olmayan bir şey seziyorum.
Evet. Evet, yani hiçbir kılçık olmadığında, yani nasıl, e, nasıl hep mutlusun ya da nasıl hep mutsuzsun?
Çok özür dilerim.
Nasıl mümkün olabilir bu geliyor bana.
<chuckles>
Ne- Nerede acaba stratejin var senin? Nereden bir yere varmaya çalışıyorsun duygusu oluyor bende mesela fikren.
Yani bana da öyleymiş gibi geliyor.
Evet.
Zaten bir ya sinsilik derken aslında şunu söylemek istedim. Sinsi yanlış kelime oldu. Bir enayilik çıkıyor orada. Bir şey patlıyor.
Sinsilikten ne dediğini anlıyorum aslında. Orada saklamak oluyor.
A, evet, bir şey çıkıyor.
Saklıyorsun, bir şey saklıyorsun.
Bir o insanla zaten yol gidiyorsan eğer teker patlatıyor.
Evet, evet.
Görüyorsun onu. Hani seninle olmasa bile başka bir yerden başka bir kişiyle görüyorsun ve ona şahit olunca da işte, eee, eleme şansın, eee, çoğalıyor. Sana zaten elemen için de fırsat veriyor.
Kesinlikle. Evet. A, o yüzden diyorum yani bu inişler çıkışlar, sorgulamalar iyidir bence de.
Bence de.
Etrafına çok büyük rahatsızlık vermediğin sürece. Ama zaten sen bir şarkı söylersin, o rahatsızlık geçer.
Yok. Manyağa bağlamıyorum.
Yok ya, o zaten o başka bir şey bence.
<chuckles> Yok, bağlayabiliriz. Ben benim için bu hudutlar da geniş. Bağlıyorum da bu arada.
Evet.
Manyağa bağladım, etrafı böyle "Allah Melek manyağa bağladı." moduna soktuğum tabii ki oluyor. Ama eminim, eee, yani ki o sürecin u sonunda, eee, bir şey çıkıyor. Ya bir şey üretiyor oluyoruz ya bir şeyin sancısı oluyor o zaten ki dönüşüm oluyor bu genelde.
Evet. Evet.
O dönüşüme ulaşana kadar hani, eee, bazı karakterde benim gibi üreten, eee, yoğunlaşan ve bazen kendi hemhâlinde kaybolan insanlar bu süreçlerden hep güzel şekilde çıkıyorlar. Bizde de iyi çıkıyor.
Zaten mesele bence evet inişlerimiz çıkışlarımız olacak. Yaratım aşaması. Benim kızımda bile oluyor ya. Deliriyor bazen, böyle sinirleniyor. Çok sinirliyim diyor. Aa diyorum bir şey çıkacak buradan. Yani yaşı da on üç yani. İki satır bir şey yazıyor.
Ama muhtemelen çıkıyordur.
Evet çıkıyor da geçen gün aldı defterlerini, atıyorum ben bunların hepsini dedi, çöpe atmış odasında. Bak diyorum ki sana on on bir tane defter. Her sayfası dolu. Günlük gibi o sözler yazılmış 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 yazılmış.
Çok iyi ama.
Dedim ki aa tamam at sen bunları dedim. Aldım çöp kutusunu götürdüm çalışma odama, on bir tane defteri sakladım.
Ah.
Ondan sonra gittim yanına. Dedim ki olur böyle şeyler ya, her sanatçının oluyor. Sen dedim tamam yazma artık, ne gerek var falan, böyle bir şey e, girdim. Evet dedi, yazmayacağım dedi. Tamam dedim. Beş dakika sonra derin nefesler almaya başladı. Tamam dedi, ben dedi biraz kitap okuyacağım bu dönem. A, tamam dedim, kitap oku, film seyret, hiç de gerek yok dedim falan.
Sonra on beş yirmi dakika geçti. Ne yaptınız defter? Dedim benim onlar. Vermem. <chuckles> Nasıl yani? Artık benim dedim. Parayla geri alabilirsin benden bunları. Nasıl ya anne dedi. Atılır mı dedim onlar ya. on bir tane defter, her sayfası dolu.
on bir defter.
Ya oradan dedim hiçbir şey çıkmasa dört tane şarkı sözü çıkar. Ben dedim zengin oldum, vermiyorum bu defterleri sana. Sonra bir durdu. Tamam ya senin olsun olabilir falan yaptı. Başta gene reddetti. Sonra pazar günü oturuyoruz evde. Şu defterlere bir bakabilir miyim? Bir sözüm vardı da onu bir hatırlamak istiyorum falan. Onlar çıktı. Sonra böyle aldı, ilk kez on bir tane deftere bakıyor.
Hımm.
Hani bir sene öncesi var, bir buçuk sene öncesi.
Muhtemelen eskiyi unutmuştur yazdıklarını.
Tabii. Sonra ona anne ya ben neler yazmışım ya dedim. Melisa sen yol mu yapıyorsun o defterleri geri almaya? Benim onlar, vermiyorum. Yani o delirmeler bence tatlı oluyor diyeceğim o. Yeter ki tolere edebilecek, seni anlayacak ve o alanı açacak insanlar olsun etrafında.
Kesinlikle.
Sen hangi zamandaki seni özlerdin? Aslında bunu kendime de sordum da sana da bir soru vereyim dedim.
Bunu bunu ben de sana aslında bahsederken kendime de sordum. Hani, bayram dolayısıyla mesela en çok hangi bayramı özledin ya da ne an bayramda geçen?
Sordun mu? Evet. Ne özlerdin?
Ya, o çok çocuk olduğun on bir on iki yaşlarda o bütün kuzenlerinin, bütün mahallenin birleştiği, annelerin, işte, yemek yaptığı, babaların bir şeyle uğraştığı falan, eee, bütün çocuklar bir arada aradasın, çılgınca oynuyorsun.
Evet.
O anı mesela özledim. O gece yarısına kadar sürer, akşam olunca saklambaça dönüşür.
Değil mi?
O o tatlı bir hâl. Onun dışında yine, eee, daha genç yetişkin ergenlik dönemimde yaşadığım bazı o tatlı anlar. İşte, kokusuyla birlikte, dokusuyla birlikte geliyor.
Geliyor değil mi?
Evet, evet.
Gerçi sen biraz çabuk büyüdün.
Üniversiteden.
O yüzden o çocukluk ve bayram meselesi sende erken bitti tabii.
<chuckles> Yani, aslında öyle değil, büyükler için de bayram.
Evet ama çocuğun bayramı gibi değil büyüğün bayramı ya.
Yani, değildi ama bir araya gelince bir şekilde, eee, ne kadar anne baba çalışsa da o dönemde çalışmıyor. En nihayetinde belki de tek çocuk olabildiğim zamanlardır bayramlar.
Evet. Evet. Zaten mesela şimdi sen öyle dediğinde düşününce benim de, eee, şeyi hatırlıyorum. İlkokuldayım, eee, Mustafa Kemal Paşa'dayız ama bayramlık kıyafetlerimi almaya Bursa'ya gidiyoruz.
O! <chuckles>
Bursa'da böyle bir alışveriş merkezi var eski, heykelde, meydanda. Eee, annem oradan bana mavi beyaz bir takım alıyor. Çorapları, ayakkabısı takım alıyor. Eee, her güne bir kıyafet alıyor. Annem giyinmeyi çok sever.
A!
Eee, onları ama bayrama kadar giyemem ve onlar dolapta asılı. Eee, ertesi gün giyeceğim için bayramdan bir gün önce başucuma kondu. O mavi beyaz bayramlığım, evet, çorabım ve ayakkabılarımla uyuduğum o geceyi hatırladım mesela ilk o an yani bayram dediğinde.
Ayakkabılar. Hımm.
Hatta o kıyafetlerle bir fotoğrafım vardı ama sonra belki de babamdadır o. Bir onu hatırladım, bir de sonra dediğin gibi biraz daha büyüdüğümde Ee, bayramda Pınarhisar'a, Kırklareli'ne anneannemin yanına gittiğimiz, dayılarımın geldiği, anneannemin büyük sofra kurduğu ve hepimizin oturup yemek yediğimiz o sofra. Anneannemin hazırlıkları on gün önceden. Pazara çıkar, sebzeler alınır.
Bu yemekler de nasıl lezzetlidir. Kalabalık olduğu için de ayrı lezzetlidir keza.
Evet. Evet, küçücük mutfağından, bak küçücük, gerçekten iki kişi giremiyor.
Dünyayı çıkartıyor.
En başta öyleydi, küçücüktü. Sonra büyüttü o mutfağını çok sevdiği için. Ee, kaç kişiye yemek çıkardı oradan ve gider önce kı- kı- kasabına o kıymayı konuşur, onu bekler, manavına gider, pazarına gider, hazırlığını yapar.
Kaç çocuk var?
Anneannemin üç.
Anneannede? Ha, üç.
Üç.
İyi, az.
Evet, az.
Şükür.
Üç.
Bizimkiler dokuz kardeş.
Evet.
Benim elli tane falan kuzenim var. Öz.
Sizin çok kalabalık.
Hani bu geçen gün konuşuyorum annemle. Çok büyük olan kuzenlerimden bahsediyorum. Anne dedim işte Nuh abim var, şu var, bu var. Hani çok büyükler bunlar, annemin yaşına yakınlar bu arada.
Of.
Dedim yolda görsek bir, bir hani hadi onlar beni tanır da ben onları dedim tanımayabilirim dedim. Bir fotoğraf albümü yapsak mesela, çok kalabalığız ya.
Evet.
Aklıma öyle bir fikir geldi.
Evet, siz görmüyorsunuz değil mi birbirinizi bir de öyle sık sık?
Yurt dışında olanlarla görmüyoruz. E ben zaten şu an biraz pozisyondan dolayı göremiyorum, gidemiyorum.
Ha. Tabii yoğunsun.
Hani gitsem de zaten zorlanıyorum. Hani herkes tabii ki, e, bir şey görmek istiyor, sohbet etmek istiyor.
Görmek istiyor, sohbet etmek istiyor. Senin bayağı orada bir on beş yirmi gün kalman lazım.
Bölü- evet, bölünmem lazım ya da çok uzun vakit, e, bir arada geçirmemiz lazım ki hepimizin böyle birbirimize doyasıya vakit geçirmiş olalım.
Tabii. Tabii.
O da yani bu kadar ayrı her şehirde, ülke dışında falan olunca pek denk gelemiyorsun ama şey güzel, kalabalık olma hissi, bir sürü kuzenimin olması, dayım, teyzem, amcam, halam hepsi var, bir sürüyüz.
Of. İnanılmaz bir şey bu.
O duygu bile güzel.
Bir de başarabilmek güzel tabii. Biz küçük bir aileydik ama öyle çok bir arada kalmayı başaramadık açıkçası. Yani kalabalık deyince ben en azından dedim hani birkaç tane kuzeni elinde tutabilme ihtimalin var. dört beş tane kuzeni.
Ya, ya var yine, e, iletişimde olduğumuz tabii ki kuzenlerim var.
Ne güzel.
Görüşüyoruz, mesajlaşıyoruz. Kuzen nasılsın? Küçük olanlar var, abla, işte onlarla konuşuruz.
Yeah.
Yani bir iletişimimiz var. Yurt, burada olup çocukluğu birlikte geçirdik mesela.
E güzel.
Evlenip yurt dışına yerleşti. Rabia görüşüyoruz.
Hmm.
Pınar'la görüşüyoruz. Daha ufakları var. Hani araya mesafe giren, zaman girenleri var ama hani orada olduğunu bilmek bile bazen bir insanın seni mutlu eder ya, biraz daha öyle başkalaşıyor bu duygular.
Evet.
Güzel ve demlenmiş bir yere gidiyor be Ceyda.
Evet.
Bence öyle yani.
Zaten de- dem meselesi çok önemli değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bence çok önemli. Yaş aldıkça o hali çok sevmeye başladım. O eleme, işte bilinçli ayıklama diyeyim ya da hani hayatında iyi bir şey oluyor yani. Sen seçiyorsun, kendini artık daha biliyorsun. Neyi ne kadar yaparım, neyi ne kadar yapamam noktasında. Ben bu aralar buraları fena takmış vaziyetteyim de. Neyse oralardan derine gireceğim.
İşte kendi seçimlerin güzel bunlar. <chuckles>
Evet.